Sayın Rektörüm, değerli misafirler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Verimlilik ve Teknoloji Fuarı'nın üçüncüsü düzenleniyor malumunuz. Bu fuar kapsamında bugün de yapay zeka ve verimlilik konusunu konuşacağız. Birazdan sırayla misafirlerimize söz vereceğiz ama ben söz vermeden önce her zamanki gibi moderatörlük hakkımı tüm moderatörlerin kullandığı gibi kullanmak istiyorum. <laughs> Burada bu işin klasiği olmuştur. Korsan bildiri formatına kaçmadan bir iki dakika konuşma hakkını kendimde görüyorum izninizle. Yaşadığımız coğrafya kadim uygarlıkların merkezi. Hititlerden başlayayım izninizle. Demiri bulmuşlar bildiğim kadarıyla. Demiri işlemişler. Hem tarımda hem de savaşta kullanmışlar ve bu coğrafyada 500 yıl, yaklaşık 500 yıl bu bilgileriyle hüküm sürmüşler ve bu bilgiyi de gizlemişler. Bu coğrafyanın bize bıraktığı enteresan miraslardan birisi. Bir de şu anda kripto paraları konuşuyoruz. Lidyalıları hatırlayalım isterseniz. Yaklaşık 2500 yıl önce yine Anadolu'da ilk madeni para basılmış. Tabii biz de Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar binlerce yıl sürecek bir göç yaşamışız. Sadece Anadolu'ya değil birçok coğrafyalara bu göç olmuş ama sonuçta Anadolu'yu yurt edindik. Uzunca bir süredir burada yaşıyoruz. Ben bu işi yine teknoloji tarafına bağlayayım. Türklerin bu göç sırasında elindeki avantajlardan bir tanesi mobilite halinde olmasıydı. Sürekli hareketli olmasıydı. Ve kullandıkları kompozit yaylar yine bir teknoloji üründür o zamanın şartlarında. Birden fazla malzeme kullanılarak elde edilmiş kompozit yaylar daha küçük yay yapısıyla daha hızlı ve aynı zamanda daha kuvvetli seri atış yapmayı sağlama imkanı verdiği için o günün savaşlarında Türklere, atalarımıza mobilite imkanı veriyordu.
Teknoloji tabii son 200 yılda çok hızlandı. Öncesinde bu tür buluşlar bir toplumu yüzlerce yıl önde tutabiliyordu. Sonrasında 1760'lardan itibaren buhar makinesinin bulunmasıyla birlikte İngiltere'de başlayan sanayi devrimi İngiltere'yi ciddi bir şekilde öne çıkardı. İşte malumunuz bunu Almanya ve bazı ülkeler daha sonrasında takip etmeye başladılar. Birinci kuşak sanayi devrimi böyle başladı. Sonrasında 1800'lerin sonlarında elektriğin ve telefonun bulunması ve tabii yine 20. yüzyılın başında Henry Ford'u anmak gerekiyor. Ben her ne kadar otomotivci olmasam da seri üretimin dünyada mucidi olan Henry Ford'u da önemli bir kilometre taşı olarak hatırlamamız gerekiyor. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı sonrasında elektronik endüstrisinde bir hızlanma oluyor. Malumunuz dijitalleşme başlıyor. Bilgisayarlar derken internet. Gördüğümüz şey teknoloji son derece hızlı akmaya başlıyor. Sonrasında ise iş altından daha değerli. Altını niye referans tutuyoruz? Şu anda işte aklımızın erdiği, herkesin bir şekilde bildiği bir referans olan bir şeyi görüyoruz. Bilgi. Bilginin elde edilmesi, işlenmesi, iletilmesi, saklanması şu anda çağın en büyük zenginliği. Tabii burada insanı yine özne olarak göreceğiz. İnsan daima olayın merkezinde. Bu kapsamda bilginin işlenmesi babında ve benzeri bablarda da yapay zekayı da bir noktaya oturtabiliriz sanırım. Olaya böyle bir giriş yaptıktan sonra Cevdet Hocama sözü vereceğim ama öncesinde yine bir cümleyle giriş yapmış olayım. Einstein'dan bir alıntı yapacağım. Diyor ki eğer diyor dünyayı kurtarmak için bir saatim olsaydı bu 55 dakikasında problemin tanınması, analiziyle uğraşırdım. Son 5 dakikada da problemi çözmeye çalışırdım diyor. Şimdi bu tabii bu biraz Cevdet Hocam'ın için bir giriş olur sanırım. Çünkü herkes yazılım geliştirdiğini söyler. Ama bu işi profesyonel bir şekilde yapmanın tabii ki okulu var. Mesela ben elektronik mühendisiyim, ben kendime yazılımcıyım demem yani. Donanımla ilgili ve assembler'la ilgili birçok ders almış olmama rağmen Bilgisayar donanım tarafında bir deneyimim olmasına rağmen bir nokta koyarım. Derim ki bu iş bilgisayarcıların işi. Bu noktada izninizle Cevdet Hocam'a sözü vereceğim. Cevdet Hocam'la biz Ankara Bilim Üniversitesi'nde beraber çalışıyoruz. Kendisi Ankara Bilim Üniversitesi Yazılım Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi. Bugünkü sunum başlığı da Gereksinim Analizinin Yazılım Geliştirme Verimliliğine Etkileri. Sanırım Einstein'ın sözü ile gereksinim analizi kısmını bir şekilde uyuşturmuşuzdur diye düşünüyorum. Cevdet Hocam buyurun lütfen.
Çok teşekkürler. Benim bugün bahsetmek istediğim şey, yazılım bütün hayatımızın bir parçası haline geldi. Ama benim asıl bugün dar bir alanda bahsetmek istediğim şey, belli bir kurum veya amaç için özel olarak yazılan yazılımlardaki gereksinim analizi ve onun nasıl daha verimli bir hale getirilebileceği. Belki diğer yazılım süreçlerinde de uygulanabilir ama özellikle bu özel yazılımlar için son derece geçerli şeyler. Konuşmamın içinde maalesef yapay zeka ile ilgili bir şey yok. Eğer öyle bir şeyi 15 dakika boyunca beklerseniz onu baştan <laughs> söyleyeyim. Daha çok verimlilikle ilgili konuşma. Şimdi aşağı yukarı herkesin malumu yazılım geliştirme hayat döngüsünde başlangıç gereksinimlerin belirlenmesidir. Gereksinimler belirlenir, ondan sonra bu gereksinimleri karşılayacak bir yazılım üretilir, tasarlanır, üretilir, denenir ve bu döngü devam eder. Yeni gereksinimler olduğunda bunlar analiz edilir, yazılıma eklenir vesaire. Fakat gereksinim analizi genellikle klasik olarak çok hafife alınan ve yani kısaca geçiştirilen, aynı Einstein'ın dediği gibi kısaca geçiştirilen bir aşama olmaya mahkum ediliyor genellikle. Bu durumda da şöyle bir verimlilik kaybı yaşanabiliyor. Biz bir yazılım için gereksinim analizi yapıyoruz ama burada asıl istenen şeyi ifade edemiyoruz. Ondan sonra bir takım mühendisler bir yazılım üretiyorlar ama o da bizim istediğimiz şeyi yapmıyor. Hadi dönüyoruz başa. Belki yeniden yazıyoruz. Belki çok pahalı değişiklikler yapıyoruz bu yazılım üzerinde. Şimdi Bir Pareto prensibi diye bir şey var, bütün mühendislerin bildiği. Yani bu etkiyle sonuç arasındaki bir ilişkiyi anlatıyor. Etkilerin %20'si istenen sonuçların %80'ine sebep oluyor. Aynı şekilde etkilerin %20'si istenmeyen katastrofik sonuçların da %80'ine sebep oluyor. Bu böyle teorik olarak kanıtlanmış bir şey değil ama pratik dünyada çok bilinen ve kabul gören bir yaklaşım. Ve bunun aslında yazılım gereksinim analizinde de kullanılması gerekiyor. Yani biz yazılım gereksinimini belirlerken eğer bunu tarif edenlerin, kullanacak olanların istemlerinden bu doğru %20'yi, bu altın kurala uygun %20'yi ön plana çıkarabilirsek aslında %20 eforla %80 memnuniyet sağlamamız mümkün. Tabii bu dendiği kadar kolay bir şey değil. Fakat buna gayret etmemiz gerekiyor. Bu aslında sadece yazılım için değil, aşağı yukarı bütün mühendislik alanlarında geçerli olan bir kural. Peki biz ne yapabiliriz? Bunu şimdi genel bir örnek vereyim. Mesela bir devletin bir yazılım yaptırmak istediğini düşünün. Herhangi bir konuda. Konu önemli değil. Nasıl çalışıyor bu mekanizma? Önce devlet bir tarif yapıyor, bir doküman hazırlıyor, bir şartname hazırlıyor. Fakat bu şartnameyi hazırlarken gerçek anlamda bir gereksinim analizi yapmıyor, yaptırmıyor. Dolayısıyla bu şartnameyi ya bu işi bildiğini düşündüğü bir şirkete yaptırıyor veyahut da kendisi kendi içinde bir takım questionnaire'ler, bir şeyler dolaştırarak basitçe bir takım şeyler topluyor, ihtiyaçlar topluyor. Bunları da böyle sırayla yazıyor. Ve bunun içine aslında istenen sonuçla doğrudan ilgisi olmayan bir sürü başka şey de koyuyor. Mesela işte o yazılımın çalışacağı donanım tarif ediliyor. O da o şeyin içine konuyor, projenin içine konuyor. İşte efendim bir yerde bir laptop lazımsa kurumda o da o şeyin içine koyuyor. İş iyice karmaşık bir hale geliyor.
Daha sonra bu bir de hani nasıl olsa herkes biliyor, eksik gereksinimler var bu dokümanın içinde. Bir de şöyle madde ekleniyor. Biz bu gereksinimlere istediğimiz şeyi ekleriz. İşte bunu da o da yapılmalı falan diye. Hatta bazen şey de konuyor. Yani bu projede ilk önce bunu alan şirket gereksinim analizi yapacak diye maddeler konuyor. Yani dolayısıyla benim kişisel görüşüm çoğu zaman yazılım projelerinde proje ihaleye çıkarken bir gerçek gereksinim analizi yapılmamış oluyor. Ama bunun karşılığında gerçek gereksinim analizi yapılmamış bir proje karşılığında bir fiyat bekleniyor. Yani dolayısıyla bu baştan hani projenin başarı şansını çok düşüren bir durum ortaya çıkarıyor. Tabii bunun bir sürü sebepleri var. İşte bu kurumda yazılım gereksinim analizinden yeterince anlayan insanlar olmayabiliyor. İşte alan uzmanlığı konusunda gerekli insanların bu çalışmalara katkı sağlayacak vakitleri olmayabiliyor. Ama sonuç bu. Hala yani 20 senedir ben izliyorum, hala sonuç bu. Ondan sonra ihaleye çıkılıyor. Sonunda top şeye geçiyor, bu yazılımı üretecek olan yazılım grubuna geçiyor. Yazılım grubu bu şeylere bakıyor, hiçbir öncelik sırasına dizilmemiş bir sürü istem var ve genellikle üstü kapalı şekilde ve tam olmayan şekilde tarif edilmiş. Bunu alan yazılım grubu tabii şey istiyor kurumdan. Ben gideyim konuşayım bari öğreneyim bu şeyleri hani içerideki. Şimdi burada eğer şansı varsa doğru adamlar bu işe assign edildilerse bir takım bilgileri alma şansı var. O bilgilere göre bir takım önceliklendirme yapma şansı var. Ama genellikle kurumun çalışma mekanizmalarına çok hakim olmadığı için bu bazen birbiriyle çelişen, bazen eksik bilgilerin hangisinin daha önemli olduğunu, hangisinin daha az önemli olduğunu doğru olarak saptaması çok zor. Sonuç olarak bu elde edilen bilgilere göre yazılım modellenmeye başlıyor. Belki bir takım komünikasyonlar oluyor. Bununla ilgili bir sürü bizim yazılımcıların metotları var. Yani bu sonunda çıkardığımız tasarımı bunu kullanacak olanlarla tartışabileceğimiz, onlardan onay alabileceğimiz. Ama sonuçta yine de olan şu oluyor, bir takım kritik kararlar ve hangi özelliklerin önce yapılması gerektiği bu işi kodlayacak adama kadar sirayet ediliyor ve bu kararı genelde bu kodlayan insanlar planlıyorlar. Ve bunun kurumun gerçek ihtiyaçlarına uyması neredeyse imkansız. Uyduğu kadar. Dolayısıyla kurum ne istiyor? Ben tamamını istiyorum, hatta işte sonradan da eklerim, istediğimi yaptırırım şeklinde. Ama bu çok verimsiz bir yöntem. Sonunda çıkan şey defalarca revize ediliyor, belki tekrar yazılıyor. Asıl kullananlara gittiği zaman ya biz bunu böyle istemedik deniyor işte vesaire. Peki bu konuda ne yapabiliriz? Yani bu konuda asıl olarak yazılım sahibi olmak isteyen kurumlara çok şey düşüyor. Tabii elleri kolları bağlı mevcut ihale yasasıyla vesaireyle ama bunu değiştirmek için bir girişimde bulunmuyorlar. Bunu böylece olduğu gibi kullanıyorlar. Ne yapabiliriz? Öncelikle uzman desteği alarak iyi bir gereksinim analizini kendi içimizde yapabiliriz. Ondan sonra ihaleye çıkarız. Mesela donanım gibi şeyleri falan bir yazılım ihalesine koymayız. Çünkü yazılım ortaya çıkmadan bunun donanım gereksinimleri tam olarak belirlenemez. Eğer çok yüksek kapasiteli bir donanım alırsanız bu verimsiz bir şeydir. 5 sene sonra bu eski bir donanım olur, bir takım kaynakları kullanmamış olursunuz. Çok düşük kapasiteli bir donanım alırsanız bu sefer istediğiniz gibi çalışmaz, yeniden almak zorunda kalırsınız. Veya upgrade etmek, verimsiz bir şekilde upgrade etmek zorunda kalırsınız. Sonunda bir sürü verimsizliğe gebe. Ve çok önemli olan, benim asıl konuşmamın can alıcı tarafı bu Pareto prensibi her alanda, her aşamada göz önünde bulundurulmak zorundadır. Bunun eğitimleri verilmeli belki. Yani kurum hangi özellikleri ne kadar istediğini düşünmeli ve daha proje başlamadan karar vermelidir. Biz özel şirketlerde bunu istem sahibi şirketlerin veya kurumların gereksinimleri önceliklendirmeye zorlayarak yapıyoruz. Yani şöyle diyoruz kuruma. Tamam, siz bu özellikleri yazmışsınız, bunları istiyorsunuz. Lütfen bize bu özellikleri 1 ile 10 arasında önem derecesine göre sıralayın.
1 en önemli, 10 en önemsiz. Mutlaka sıralayın ve her sayıya eşit miktarda özellik koyun. Yani diyelim ki 100 tane özellik var. Bunlardan 10'u birinci öncelikte olsun, 10'u ikinci öncelikte olsun, 10'u üçüncü öncelikte olsun. Şimdi bu şekilde zorlandığı zaman kurumlar birazcık düşünüp gerçekten istedikleri şeyi ön plana çıkarabiliyorlar. Tabii burada kimlerin bu çalışmalara katıldığı da çok önemli. Genellikle yazılımlar asıl olarak yönetimsel sebeplerle yaptırılıyor. Ve bu konuda beklentiler üst düzey yönetim tarafından biliniyor. Bunu alt düzey çalışanlar bilmezler. Asıl üst düzey yönetimin bir takım beklentileri var. Ama maalesef genelde üst düzey yönetim gerek zaman problemlerinden, gerek bilmiyorum bir sürü sebepten bu çalışmalara hiç katılmıyor. Dolayısıyla asıl o ilk birinci sıraya gelecek olan gereksinimler hiçbir zaman orada yer almıyor. Ancak yazılım bittiği zaman, çalışmaya başladığı zaman yöneticiler şarlıyorlar. Ya ben sizden bunu mu istedim yani şunu bile alamıyorum bu yazılımdan falan diye. Dolayısıyla benim gözlemim, bunca epeyce yıldır yazılım işleriyle uğraşıyorum. Gerek devlette, gerek özel sektörde hem yazılım alıcısı hem yazılım üreticisi olarak. Benim gördüğüm bu Pareto prensibinin biraz daha ciddiye alınması ve gereksinim analizinin ciddiye alınması, kaynakların verimli kullanılması açısından çok büyük öneme sahip. Hem zaman olarak, zaman da bir kaynaktır. Hem de maliyet olarak, nakit, para maliyeti olarak çok önemli bir yere sahip. Umarım bunu dinleyen arkadaşlar bunu akıllarının bir kenarına koyarlar ve bir sonraki yazılım projelerinde hiç olmazsa bir gayret sarf ederler. Bu şeylerini, gereksinimlerini bir sıraya sokmak, hangisi daha önemli bunların acaba diye bir bakmak konusunda. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Zamanlamanız da mükemmel hocam. Yani hocaların <laughs> bir artı <laughs> aynı zamanda meslektaşınız olarak söyleyeyim. Tabii 20-80 prensibi sadece yazılım gereksiniminde değil, aslında bizim hayatımızın her tarafında geçerli. Daha çok mühendisler ilgileniyor gibi ama en basitinden fuara gelen bir kişi düşünün. Burada 120-130 firma var. Ya muhtemelen onun görmesi gereken öncelikle 15-20 firma vardır.
Önceliği ona verse zaten maksat hasıl olacak. Bu arada diğerlerini biraz daha magazinsel bir şekilde dolaşabilir. Yani bunu hayatımızın her aşamasında uygulayabiliriz. Ya da yine şey söyleyeyim, bir cep telefonu satın alacak birisi gidip tabii ki en pahalı telefonu alabilir ama ihtiyacı var mı? Yok. Yani genellikle yok. Burada bile kullanabilirsiniz. Bu, yani gereksinim analizi aslında hayatınızın kilometre taşlarında sürekli karşınıza çıkacak bir şey. Burada da 20-80 kuralını kullanmak sizleri büyük ölçüde büyük hatalardan koruyacaktır diyebiliriz özetle. Tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi son 2 yılda herhalde 1900'lerin başındaki İspanyol gribinden sonra 100 yıldır gördüğümüz en büyük pandemiyi yaşadık. Bu bizi üniversiteleri daha önce böyle daha çok deneysel aşamada seyreden uzaktan eğitime zorladı. Türkiye olarak gördüğüm kadarıyla 1-2 haftalık bir böyle bir ne yapacağız dedik ama ondan sonra büyük ölçüde biz sisteme uyduk. Gördüğüm kadarıyla büyük bir şey çıkmadı. Ama şimdi şu soru, acaba biz pandemi baskısı olmasa ne yapardık? Bunu da herhalde görmek gerekiyor. Bir de tabii bizde ve Çin'de ve daha doğrusu bizden itibaren Japonya'ya kadarki coğrafyada yeni üniversiteler açılıyor gördüğüm kadarıyla. Hayat daha canlı, büyüyor, şirketler gelişiyor, nüfus artıyor, toplumlar genç, dinamik. Batı'da daha çok üniversite açılmasından çok üniversitelerin birleşmesi ve 10 sene sonra üniversitelerin ne olacağı, hayatta kalıp kalamayacağı konuşuluyor. Burada aslında herkes bir arayış içinde. Bu pandemi belki bizi bu arayış noktasında da muhtemelen bir şeylere zorlayacak. Burada yüz yüze eğitimin artılarını biliyoruz. Şimdi uzaktan eğitimin artılarıyla ya da eksileriyle her şeyiyle tanıştık. Dolayısıyla belki biz hibrit modellere beraber arayış içinde olacağız.